Herkese merhabalar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bir haftadır video yoktu çünkü telefonuma güncelleme geldi. Güncelleme sonrasında da oyun açılmadı. Silip yeniden yüklemem gerekti. E tabi bunu yapınca da ben en son cloud dosyasına kaydetmeyi sekiz on ay öncesinde falan yapmışım. Yani bir nevi sıfıra döndük. O yüzden pek fazla hani e, tekrar malzeme kasmayla işte bir oyuna çeki düzen vermeyle uğraştım. Şimdi Ark Mobile'da üç yüz bir tane canlı var. Bunların hepsi tabii ki de evcilleştirilmiyor ama evcilleştirilebilenlerin hepsini evcilleştireceğim. Evcilleştiremediklerimizi de gideceğim, bakacağım hani nerede bulunur, ne işe yarar, onları da o şekilde anlatmaya çalışacağım. Yani böyle üç yüz bir tane canlıyı tek tek her bölümde inceleyeceğiz. Nasıl evcilleştirilir, neyle evcilleştirilir, işte ne bileyim. Hani aklınıza gelebilecek her şeyi, ne faydası var, ne zararı var, zararı var mı bilmiyorum da hayvanların. Bunların hepsini tek tek böyle detaylı bir şekilde anlatacağım. O yüzden bugünün menüsü de ilk direkt A harfiyle başlayıp Achatina evcilleştireceğiz. Yani dev salyangoz ve ne işe yarıyor bunları anlatacağım. Sweet Vegetable Cake ile evcilleşiyor. Bunu yapmak için de bal lazım. Ama balı yapabilmek için de tabii yine bir sürü zaman alacak şeyler. İşte reçine üreteceğiz. Kızıl Orman'a gidip o reçinelerle birlikte arı kovanı yapacağız. Arı kovanının içine nadir çiçek koyacağız ki bu bal olsun. Ve bir tane e, Sweet Vegetable Cake'de işte iki bal istiyor. Yani bana bir en az şöyle sekiz bal falan lazım. Biraz zaman alacak. Onların da yapılışını tek tek göstereceğim. Şimdi yavaş yavaş Achatina ile başlayalım. Evet, geldik Kızıl Orman'a. Bu bal yapımı sadece Kızıl Orman'da oluyor. Ben bir tane tahtadan ağaç platformu yaptım. Bu çok gerekli mi dersiniz? Değil ama ben daha rahat olması için bundan bir tane yaptım. Bunu yerleştireceğim. Ardından e, reçine için metal böyle musluklar var. Onları yerleştireceğim. Ve arı kovanı için yüz tane reçine olması gerekiyor. Bu reçinelerin dolmasını bekleyeceğim. Ve bir tane de muslukta, şu musluklarda yirmi tane reçine oluyor. Bunların dolmasını bekleyeceğim ve yüz reçine olduğu zaman da bir tane arı kovanı yapacağım. Tekrar Kızıl Orman'dayız. Bu sefer Arge ile geldim, demirci özelliği olduğu için. Şöyle eksik kalan birkaç reçine vardı. Onları da toplayayım, ardından arı kovanını yapalım. Arı kovanı için gerekli malzemeler yüz tane reçine, elli kitin, iki yüz de saman. Bu arı kovanını da yapınca tekrar bu ağacın üzerinde bir yere yerleştireceğiz. Ama bazı yerlerde böyle çok içine geçmiş gözüküyor. Görmekte zorlanabilirsiniz. O yüzden böyle de hani deneyerek en net yer neresi Oraya yerleştirin. Ve ardından içine de e, nadir çiçek koyacağız. Nadir çiçeği bataklık kenarlarındaki çiçeklerden, e, bitkilerden bulabilirsiniz. Oradan toplayarak. Ya da ben tekrar göstereceğim şimdi size. Aşağıda bu kastroid var ya, onların yuvalarından da çıkıyor. Hem nadir çiçek çıkıyor hem de nadir mantar çıkıyor. Ama bize şimdi gerekli olan nadir çiçek. Kovanı yerleştirelim. İçine de e, bir tane de olur, yüz tane de olur, fark etmez. Nadir çiçek koyacağız. Ardından bir kırk beş dakika falan süresi var. Onu bekleyip, yani kırk beş dakikada bir tane bal oluyor. Şu kovanı bir koyalım. Nadir çiçeği de yerleştirelim. Ardından ballar olunca tekrar görüşeceğiz. Yine yeniden Kızıl Orman'dayız. Ballar olmuştur. Ballarımızı toplayalım, reçineleri toplayalım. Ardından base'e dönüp artık bu achatina için gerekli olan mamamızı yapalım. Ben zaten üç dört tane yapmayı düşünüyordum. İyi oldu. iki, dört, altı, sekiz tane var balımız. dört tane yapabileceğiz. Bu iyi oldu. Çabuk bozulabilen bir şey. O yüzden hani e, bir yanınızdaki hayvana koyun. Orada biraz daha geç çürüyor hayvanın içindeyken. Üzerinizde taşımanızı tavsiye etmiyorum. Şuradan reçinelerimizi toplayalım. Oradan hemen base'e ve e, mamamızı yapıp ardından Achatina'yı evcilleştirmeye gidelim.
Base'e geldik. Hemen şu Sweet Vegetable Cake'i yapalım. Tarifini de sol tarafa koyacağım. İsteyenler oradan alabilirler. Ve tabii şef istasyonundan da rahatlıkla alabilirsiniz. Gereken malzemeler: iki tane bal, dört tane reçine, iki havuç, iki mısır, iki patates, dört tane uyarıcı, yirmi beş tane de fiber. Ve keklerimiz de hazır. Şimdi hemen gidelim. Şöyle achatina nerelerde bulunur? Böyle bir de ortalama bir level bulursak onu da ya orada evcilleştireceğim ya da base'e getireceğim, burada evcilleştireceğim. Hangisi daha kolayıma gelirse artık. Bu dev salyangozlar genelde bataklık etraflarında bulunuyorlar. Evet, biraz tehlikeli bölgeler ama bir kuşunuz varsa rahat rahat onun ayağını alıp güvenli bir yere götürüp orada evcilleştirebilirsiniz. Şimdi şuraya da hatta koyayım ben en çok nerelerde bulunuyor, ona da o haritadan bakarak bir fikir sahibi olabilirsiniz. Bir seksen beş level buldum. Bunu buradan alayım. Bataklığa yakın zaten, hiç gerek yok. Base'in orada rahat rahat evcilleştiririm. Şimdi base'e doğru gideyim ben. Orada görüşürüz. Evet, geldik base'e. Şimdi rahat rahat dev salyangozumuzu evcilleştirelim. Yalnız küçük bir uyarı yapayım. Evcilleştireceğiniz zaman yüksek hasarlı arbalet, yay ya da tüfek kullanmayın. Çünkü canları çok az ve bu yüzden ölüyorlar. Ben düşük hasarlı bir tane arbalet aldım. Tabi bunların özellikleri işte bu. Bu hayvanlar gezerken arkalarında böyle çimentoya benzer, yani çimentoyla aynı özelliğe sahip bir şey bırakıyorlar. Bunları toplayabilirsiniz. Çimento yerine kullanabilirsiniz. Ayrıca evcilleştirdikten sonra küçük bir kafes yapın bunlar için ve dolaşmalarını açın. Dolaşmaların dolaşmasını açtığınız zaman bir süre sonra içinde yüz çimento ve yüz tane organik polimer birikiyor. Bunları da zaman zaman gidip toplayarak ihtiyacınız neyse ona göre kullanabilirsiniz. Şimdi ben bir tane balm aldım. Zaten mamasını da yapmıştık. Gidelim bir bayıltalım. Ardından balm ve kekle evcilleştireceğiz.
Dev salyangozumuzu da evcilleştirdik. Şimdi bunu alayım ben. Buna bir de ufak bir kafes yapayım. İçindeyken de dolaşmasını açacağım ve bir süre sonra gelip kontrol edeceğim. İçinde yüz çimento ve yüz tane de organik polimer birikmiş olacak. Onları da alıp artık istediğim gibi kullanırım. Dolaşmasını açayım. Daha sonra gelip kontrol edeceğim. Şimdi bir kontrol edelim. Çok fazla zaman geçmedi. Dolaşmasını açmıştım zaten. Ve evet, yani yüz çimento, yüz tane de organik polimer bedavadan sahip olmuş olduk. Elde ettiğimiz organik polimerleri de fabrikatörde işte asansör vesaire yapıp bunları tekrar geri yıkarak normal polimer elde edebiliriz. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beğenmişsinizdir. Lütfen yorumlarda fikir ve önerilerinizi, eleştirilerinizi belirtin. Ve yeni videolarda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.